Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Dakika gelişmesini az önce sizlerle paylaşmıştık. Vincent Aboubakar transfer oldu El Nasr takımına ve sevgili Tuna Akdemir şu anda telefon attığımızda. Sevgili Tuna, iyi akşamlar diliyoruz. Tabii çok sıcak bir gelişme. Bu süreç nasıl ilerledi? Bu transfer nasıl gerçekleşti? Hemen son bilgileri senden rica ederim lütfen.
İyi akşamlar Onur Şahin, yayınlar dilerim hem size hem konuklarımıza.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Beşiktaş'ta Aboubakar'la ilgili zaten uzun süredir devam eden görüşmeler vardı. Ancak görüşmelerin çok olumlu yönde devam etmediğini haberlerimizde de dile getiriyorduk. Sezon sonunda, sezon noktalandıktan sonra Başkan Ahmet Nur Çebi ve yönetimi Kamerunlu golcüye tekliflerini iletmişlerdi. O teklifte şuydu: 2 yıllık bir kontrat, yıllıkta 2 milyon euro toplam bonuslarla birlikte bir kontrat önermişlerdi Vincent Aboubakar'a, ancak oyuncunun temsilcisinden olumlu ya da olumsuz bir dönüş alınamamıştı. Beşiktaş teknik direktör Sergen Yalçın'ın kontratıyla alakalı detayları konuşurken Vincent Aboubakar'la ilgili görüşmelerini sürdürüyordu. Ancak an itibariyle Kamerunlu golcünün El Nasır'a transfer olduğunu zaten izleyicilerimizle paylaştık. 3 yıllık bir kontrat yaptı El Nasır'la ve yıllık 6 milyon avroya yakın bir para kazanacak. Toplamda 18 milyon avroya bulacak bir bedelle El Nasır'a transfer oldu. Beşiktaş'ın zaten bu rakamları vermek gibi bir niyeti transferin en başından itibaren olmadığını dile getirelim. Çok yüksek bir rakama El Nasır'a transfer oldu Vincent Aboubakar. Beşiktaş şimdi Sergen Yalçın'la birlikte anlaşmayı imzaladıktan sonra sürece bakacak. Süreçte de Sergen Hoca'nın talep ettiği isimler doğrultusunda zaten yönetimin de belirlediği bazı isimler var. Bu isimler üzerinde hangisi olumlu şekilde devam ederse bunlara yönelmeye çalışacak. Bugün haberlerde de dile getirmiştim. Nantes'tan Kolo Muani ismi ve Norwich'ten Pukki ismi şu anda ön plana çıkan isimler, ama onun dışında Championship'ten de İngiltere'den Championship'ten de bir iki futbolcunun listede olduğunu biliyoruz. Henüz isimlerine ulaşamadık ama yine de oradan da temaslarına devam ediyor Beşiktaş. İşte teknik direktör Sergen Yalçın durumu netleştikten sonraki süreçte yönetim oturacak, Sergen Hoca'yla listedeki isimleri tek tek konuşacak ve ardından harekete geçecek. Ama Vincent Aboubakar an itibariyle El Nasır'a transfer olmuş durumda Onur Şahin.
Sergen Hoca ile devam edersek sevgili Tuna, bu konuda da tabii çok farklı spekülasyonlar yapılıyor. Şu an itibarıyla neler söyleyebiliriz? İmzaya yakın mı Beşiktaş yönetimi? Biraz daha süre alacak gibi görünüyor mu?
Dün itibariyle düne bakıldığında ve bugünü karşılaştırdığımızda durumun daha da iyi olduğunu belirtelim. Çok ufak pürüzler kaldı arada. Bugün birkaç görüşme yaptım. Hafta sonuna kadar bu işin bitme ihtimalinin yüksek olduğu, imzaların atılacağı yönünde. Hafta sonu olmasa bile Sergen Yalçın'la bir şekilde anlaşma sağlayacak yönetim. Orta yol bulunacak. Beşiktaş'ta ikinci bir plan yok. Farklı bir teknik adam arayışı yok. Tamamen Sergen Yalçın'a odaklanılmış durumda. Tabii ki görüşmeler var. Arada şu ana kadar mali şartlarla ilgili zaten anlaşma sağlanmış olsaydı imzalar atılmıştı. Mali şartlarla ilgili görüşmelerin devam ettiğini söyleyelim ama olumlu yönde devam ediyor. Bir pürüz yok, bir sorun yok. Bugün yapılan görüşmede Çeşme'de bir zirve yapıldı. Yapılan görüşmede sadece yıllık rakam değil, Sergen Hoca'nın alacağı para değil, transferden gelecek planlamasına, yapılacak transferlerden takımdan ayrılacak futbolculara kadar birçok konu konuşuldu. Zaten hani şöyle söyleyelim, imzayı atmak istemeyecek ya da işi yokuşa sürecek bir teknik adam bunları oturup konuşmaz. Evet, maddi konularla alakalı görüşmeler devam ediyor ama arada çok büyük pürüzler yok. Benim şahsi beklentim hafta sonuna kadar bu işin biteceği yönünde ama bekleyip göreceğiz, süreç uzayabilir de ama yakın zamanda en azından şunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Beşiktaş 1 Temmuz'da top başı yapacak. 1 Temmuz'daki antrenmanda takımın başında Sergen Yalçın olma ihtimali çok çok yüksek Onur Şahin.
Tuna, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani ne Sergen Yalçın Beşiktaş'ı bırakır ne de Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'ı bırakma düşüncesinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunun mutlu sonuna biteceğini, sözleşme imzalanacağını düşünüyorum. Ama bir şey merak ediyorum. Sergen Hoca'nın geçen sezon takımda olan kiralık oyuncularla ilgili düşüncesi neydi? Bu konuda bilgin var mı? Yani Aboubakar'ın bugün ayrıldığını düşünürsek, Rosier ve Ghezzal'ın da takımdaki diğer kiralık oyuncular olduğunu düşünürsek, bu oyuncu grubuyla evet kalsalar iyi olur ama kalmazlarsa diye söyledi ya da mutlaka kalmalılar dediği bir bilgim var mı?
Şöyle, kiralık oyuncularla ilgili görüşmeler devam ediyor. Sergen Yalçın ana kadronun, çekirdek kadronun kesinlikle bozulmasını istemediğini biliyoruz. Kim bu çekirdek kadronun içindeki kiralık futbolcular? Kesinlikle Raşit Ghezzal, Valentin Rosier. Bunların içinde Aboubakar da vardı. Ama Sergen Hoca özellikle ligin son haftalarında Aboubakar'sız da, hatta o bölgede birebir orijin santrafor olmamasına rağmen önemli işler yapan futbolcularla yoluna devam etti. Zaten Beşiktaş'ın Aboubakar kalmış olsaydı oraya mutlaka bir transfer isteği vardı. Şimdi oraya yapılacak transferler iki olacak. Minimum iki önemli ismi santrafor bölgesine kazandıracak Beşiktaş. Hoca Raşit Ghezzal'ın kalmasını istiyor.
Valentin Rosier'in kalmasını istiyor. Onun dışında Mensah konusunda tamamen durumu yönetime bırakmış durumda. Mali şartlar oluşursa olabilir ama Mensah'ın da Suudi Arabistan'dan ilgi teklif aldığını duyduk. Büyük ihtimalle önümüzdeki sezon takımda olmaz. Francisco Montero yine ayrılacak isimlerden bir tanesi. Sergen Hoca onunla ilgili de kalsın şeklinde bir raporu yok. Onu da tamamen yönetime bırakmış durumda. Mutlaka bir stoper transferi de yapılacak. Zaten 3 stoperle yolunu devam ediyordu Beşiktaş. Sergen Hoca minimum 4 istiyordu o bölgede. Ben en az 2 stoperle transfer yapılabileceğini belirttim ama bunların yerli isim olma ihtimalleri de yüksek, onu da söyleyelim. Onun dışında Rosier'le ilgili şunu söyleyelim. Geçtiğimiz hafta yapılan görüşmeler oldukça iyiydi. Çok büyük pürüzler yoktu. Beşiktaş bir kiralama bedeliyle Rosier'i bir sezon daha kiralayacak ama şöyle orada bir şart olacak. Önümüzdeki sezon zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istiyor Portekiz temsilcisi. Bu bağlamda yaklaşık 2-3 milyon avro arası net rakamlar hala konuşulmaya devam ediyor. Orada bir madde olacak ve Beşiktaş önümüzdeki sezon transferde Rosier'in bonservisini alacak. Bu sezonda yine kiralama yöntemine gidecekler. Raşit Ghezzal'daysa gerek yönetim kanadıyla, gerek oyuncunun temsilcileriyle, gerek İngiltere kanadıyla her tarafa ulaşmaya çalıştık bu dönemde. Üç taraftan da edindiğim bilgi şu: kolay bir transfer değil. Beşiktaş her türlü şartı zorlayacak ama bu transfer olursa bile Ağustos ayından önce olması çok zor. Kesinlikle İngiltere'de Leicester'la kampa katılacak Raşit Ghezzal. Sonrasındaki sürece bakılacak. Avrupa'dan da birkaç iyi bonservis teklifi aldığını biliyoruz. Burada hem Beşiktaş'ın elini güçlendiren en önemli noktanın şu olduğunu söyleyelim. Ghezzal Beşiktaş'ta kalmayı çok istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak çok istiyor. Sergen Hoca'yla müthiş bir uyumu var. Bunu bozmak istemiyor. Kariyer sezonunu yaşadı Beşiktaş'ta. Yoluna devam etmek istiyor. Burada Ghezzal tabii ki çok önemli bir faktör. Ama Leicester'da zamanında Ghezzal'a büyük bir yatırım yapmış bir kulüp. Ondan para kazanmak isteyecektir. Ne şekilde olacak, nasıl olacak bilmiyoruz. Beşiktaş Ghezzal'ı kesinlikle kadrosunda bir yıl daha tutmak istiyor. Ama bu transferin Ağustos ayından önce, hatta ligin başlamasından önceki süreçte ben bitme ihtimalini çok zor görüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.